Arkadaşlar merhabalar. Nartest'in birinci sorusuyla başlıyoruz. Nar Yayınları'nın denemesi, fen bilimleri soru çözümü yapacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda aşağıdaki bilim insanları belli açıklamalar yapmışlar Mehmet Bey ve Muhsin Bey. Buna göre bilim insanları ve açıklamaları ile ilgili ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur demiş. Demiş ki Mehmet Bey, ekvatoral iklim ile çöl iklimi arasında yer alan iklim tropikal iklimdir. Bu iklim bölgesinde yağışlı ve kurak olmak üzere iki tür iklim belirginleşmiştir. Burada iklim bilimci Mehmet Bey'e baktığımız zaman, diğer taraftan Muhsin Bey, cumartesi günü hava sıcaklığında ani bir düşüş yaşanması. Zaten kısa zamanlı dar bir alanı anlattığı için arkadaşlar ne diyorsunuz? Hava olaylarını anlatıyor. Hatta Muhsin Bey diyor ki çiftçi, denizci ve balıkçıların uyarılarını takip etmesini istiyoruz demiş. Birinci öncülde verdikleri bilgilere göre Mehmet Bey klimatolog, Muhsin Bey meteorologtur. Doğru. 2. Meteorologların verdiği bilgiler gözlem ve tahminlere dayalıdır. Doğru. Klimatologların verdiği bilgiler ise uzun yıllar süresince gerçekleşen meteorolojik olayların takip edilmesi, yani kesin bilgilerdir demiş. Şimdi baktığınız zaman klimatolog ve meteorologlar için doğru bir tanım yapmış. 3. Meteorologlar yaptıkları hava tahminleriyle hava olayları gerçekleşmeden önce kişilerin gerekli önlemleri almasını sağlar. Hatta burada Muhsin Bey ne demiş? Çiftçi, denizci ve balıkçıların uyarıları takip etmesini istemiş. Doğru. O yüzden 1, 2, 3 yani Denizli doğru cevabımız. İkinci sorudayız. Bir mevsimlerin oluşumu sorusu. Diyor ki dünya modelinde A şehrinde yaşayan Metehan, peki B şehrinde yaşayan Mahir. Yani diyor ki Metehan kuzey yarımkürede, Mahir güney yarımkürede bulunuyor. Metehan ve Mahir verilen grafikleri hangi seçenekte ki tarihlerde çizmiş olabilir? Bir kere hemen Mahir'e bakıyorum. Güney yarımkürede gecenin en uzun olduğu tarih 21 Haziran tarihi. O yüzden B ve D gitti. Gece gündüz eşitliği ya 23 Eylül ya 21 Mart. Burada baktığınız zaman arkadaşlar diğer şıkkımızı da eliyoruz. 23 Eylül tarihi Metehan için, Mahir için de 21 Haziran'da tarihi doğru tarihlerimiz. Yani ikinci sorumuzun cevabı Adana. Üçüncü sorudayız. Bir araştırmada sineklerin kanat şeklinin kalıtımı ile ilgili çaprazlama yapılıyor. Yapılan araştırmada uzun kanatlı ve körelmiş kanatlı sinekler çaprazlandığında birinci dölün tamamının uzun kanatlı olduğu gözlemleniyor. Birinci döldeki uzun kanatlı bireyler çaprazlandığında ise ikinci dölde 150 adet uzun kanatlı, 50 adet körelmiş. Diyorsunuz ki hocam körelmişler o zaman çekinik, uzun kanat baskın. Hatta ilk çaprazlanan şöyle. Büyük A büyük A küçük A küçük A çaprazlanmış. İlk yapılanlarda baktığınızda tamamı heterozigot büyük A küçük A yani uzun kanatlı çıkmış. Ardından bunlar kendi içinde çaprazlanınca 3'e 1 oranı ya da %75'e %25 oranıyla arkadaşlar 150 tanesi uzun, 50 tanesi körelmiş kanata sahip bireyler meydana gelmiş. Hangisi yanlıştır demiş. Üçüncü soruda C'ye baktığınız zaman ilk çaprazlama sonucu oluşan bireylerin genotipi baskın özellikteki arı döldür. Hayır, en başında ne dedik? İlk oluşan yani birinci fenotipte birinci fenotip neydi?
Büyük A küçük A'ydı. Yani melezdi arkadaşlar. Yani o yüzden 3. sorumuzun cevabı C yanlış olacak arkadaşlar. C şıkkı olacak. Dördüncü sorudayız. Nar TV'de yayınlanan bir açık oturum programına katılan bir grup bilim insanının konuşmasından kesitler verilmiş. Aylin Hanım da demiş ki günümüzdeki küresel ortalama sıcaklık ortalama 1 derece daha fazla. Bir kere küresel iklim değişikliğinden ilgilendiği için Aylin Hanım klimatolog. Yarın İstanbul'da sıcaklığın mevsim normallerinin altı. Bir kere yarından bahsediyor. Günübirlik bir durum var. Halil Bey o yüzden meteorolog. İstanbul'da yaşadığımız aya ait sıcaklık bu yıla dek. Demek ki uzun yıllar boyunca ölçümlemiş. Bunun en düşük olduğunu söylüyor. Mert Bey de demek ki arkadaşlar bir klimatolog. Zeynep Hanım Marmara bölgesinin tamamında sıcaklık mevsim normalinin altında olması bekleniyor. Bir beklenti tahminden bahsediyor ve bu yaşadığı dönemden bahsediyor. O yüzden Zeynep Hanım da bir meteorolog. O zaman şöyle diyoruz. Halil ve Zeynep meteorolog, Mert ve Aylin klimatolog. Diyor ki buna göre yaptıkları çalışmalardan yola çıkarak açık oturum programına katılan bilim insanları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi ya da hangisi ya da hangileri söylenebilir? Dördüncü soruya baktığımız zaman Aylin Hanım ve Mert Bey klimatoloji. Doğru. Az önce bundan bahsettik zaten. Halil Bey ve Zeynep Hanım ise meteoroloji ile ilgili açıklama yapmış. Hatta bunların birisi klimatolog, diğeri de meteorologtur diye biliriz. Doğru cevabımız A oluyor. Beşinci sorudayız. Fosil yakıt kullanımı sonrasında sera gazlarının aşırı artması ve küresel iklim değişikliğinden bahsetmiş. Bununla ilgili bir zirve düzenlemişler arkadaşlar. Buradan da somut açıklamalar beklemişler. Buna göre küresel iklim değişikliği ile ilgili aşağıda verilenlerden bilgilerden hangisi ya da hangileri yanlıştır? Baktığımız zaman burada diyor ki sera gazlarının C şıkkında sera gazlarının atmosferde bulunması dünyayı her zaman olumsuz etkiler. Arkadaşlar sera gazları dünyanın sıcaklığının belli bir miktarda sabit kalmasını sağlıyor. Eğer öyle olmasaydı gece ve gündüz arasında devasa farklar, sıcaklık farkları oluşurdu. Bu sebepten dolayı her zaman olumsuz etkilemiyor. Ne zaman olumsuz etkiliyor? İnsanların aşırı fosil yakıtla kullanmasıyla birlikte sera gazlarının aşırı artışından sonra zararlı hale geliyor. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Altıncı sorudayız. Bir DNA işlenmesi sorusu var. Öğrencilerin DNA modelleriyle ilgili açıklamaları aşağıdaki gibi olmuştur. Buna göre hangi öğrencilerin model ile ilgili yaptığı açıklama doğrudur ya da hangilerinin? Nazlı DNA'da yeşil, sarı, turuncu, mavi kısımlar organik baz. Bakalım yeşil, mavi, sarı, turuncu. Evet, bunlar organik bazlar. Neden? Karşılıklı gelmişler. Doğru. Zaten 4 çeşit olmasından da çıkabiliriz yola. Nazlı doğru söylüyor. Modeldeki kırmızı renkli baktım beşgen olanlar şekeri evet temsil eder. Doğru. Fatma modeldeki mor renkliler üçgen kısımlar fosfatı. Evet fosfatı. Ve bu yapılar deoksiriboz şekerle birlikte nükleotitleri karşılıyor. Burası yanlış şimdi.
Fosfat ve şeker karşılıklı nükleotitleri var. Karşılıklı nükleotitler azotlu organik bazlar tarafından gerçekleştiriyor. Hatta adenin timin arasında ikili, guanin sitozin arasında üçlü hidrojen bağı vardır. Fatma yanlış söylüyor. Hüseyin, fosfat, şeker ve bazdan oluşan yapıların karşılıklı olarak bir araya gelip kıvrılması DNA çift sarma. Hatta burada da zaten çift sarmalı yapıyı göstermiş. Doğru. Nazlı, Begüm, Hüseyin doğru söylüyor. Yani cevabımız B şıkkı olacak. 7. sorudayız arkadaşlar. Aşağıdaki DNA molekülünün bir bölümü verilmiştir. Buna göre hangi ifadeler ya da hangisi ya da hangileri doğrudur? DNA'da bulunan toplam organik baz sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şeker sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eşit midir? Eşittir. 1 doğru. DNA'nın bir zincirindeki guanin sayısı sitozin sayısı. Arkadaşlar tek zincirindeki guanin sayısı sitozin sayısına eşittir diyemezsiniz. Zaten böyle bir hesap yok. Biliyorsunuz DNA'daki bu hesaplamaların tamamı karşılıklı çift zincir için geçerli. Ki yine bu verdiği bölüme de bakmış olsak iki tane adenin bir tane sitozin var. Burada guanin bile yok. Ya da burada iki timin bir guanin var. Yani ikinci öncülümüz yanlış. DNA zincirinde şeker sayısı kadar evet fosfat bulunuyor. 6 tane şeker 6 tane fosfat var. 1, 3 yani cevabımız C şıkkı arkadaşlar. 8. sorudayız. Şekilde görüldüğü gibi dünyanın dönme ekseni 23 derece 27 dakikadır. Dünyanın dönme ekseninin eğik oluşunun çeşitli sonuçları var. Bir kere mevsimlerin oluşumu evet. Yani hangisinin cevabı yanlıştır soruyor. Biz önce doğruları bulalım. Mevsimlerin oluşumu evet. Yıllık sıcaklık farkı evet. Gece gündüz sürelerinin yıl boyunca değişmesi evet. Ama gece gündüz oluşumu arkadaşlar bu dünyanın kendi ekseni etrafında dönüşünden kaynaklanıyor. Bu sebepten dolayı arkadaşlar Enes yanlış söylüyor. Yani 8. sorumuzun cevabı B şıkkı olacak. 9. sorudayız arkadaşlar. Birinci grafikte uzun yıllar süren işte küresel ısınmaya bağlı bir grafik. Baktığında 1880'lerden 2016'ya kadar yaklaşık arkadaşlar 1.2 derece artmış. Burayı klimatoloji bilimi, klimatologlar inceliyor. Burada ise arkadaşlar bir günlük Ankara'da yaşanan ya da evet Ankara'da yaşanan sıcaklık ve hava olaylarını göstermiş. Burası da meteoroloji biliminin işi ya da meteorologların işi. Hangisi yanlıştır demiş 9. soru için biz arkadaşlar. Diyor ki D şıkkında. İkinci grafikte ki ikinci grafik meteorologların incelediği kesinlik bildirir. Hayır, biliyorsunuz meteoroloji tahminidir. Klimatoloji arkadaşlar kesinlik bildirir. Yani buradaki bilgiler tam tersi olmalıydı. O yüzden cevabımız D şıkkı 9. soruda olacak. 10. sorudayız arkadaşlar. Burada gün dönümlerini vermiş. İşte 21 Haziran, 21 Aralık. Bir 21 Haziran'da işte Kuzey Yarımküre Yengeç dönencesine dik geliyor. 21 Aralık'ta Oğlak dönencesine dik geliyor arkadaşlar. 21 Mart ve 23 Eylül'ün ekinoks olduğunu söylüyor. Buna göre 23 Ekim 2019 tarihi, bir kere Ekim dediği için hemen şuraya geleceğiz. Eylül ile Aralık arasında arkadaşlar Ekim. Işınların, güneş ışınlarının dünya üzerinde dik olarak geldiği bölge hangi seçenekte doğru? Arkadaşlar çok net konuşuyorum. Şimdi 23 Eylül'de ekvatora gelmiş. 21 Aralık'ta Oğlak dönencesine gelecek. Demek ki bunların ikisinin arasında bir yer olmalı. Yani ekvatorla Oğlak dönencesi arasında bir yere dik gelecek. Bunu söyleyen şıkkımız arkadaşlar D şıkkı ne demiş? Oğlak dönencesi ile ekvator arasında bir yere dik gelecek. Yani şurayı bulduğunuz anda zaten soru bitecek arkadaşlar. Doğru cevabımız D olacak 10. soru için. 11. sorudayız. Arkadaşlar diyor ki yukarıda verilen bilgi ve dünyanın konumlarına göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Dünya bir konumundan bakalım iki konumuna gelirken Güney Yarımküre'de kış mı? Bir kere arkadaşlar 21 Aralık tarihinde Güney Yarımküre'de yaz mevsimi yaşanıyordur. 1-2 arasında da yaz yaşanacak. Kuzey Yarımküre'de ise kış yaşanacak. Burada Güney Yarımküre'de kış mevsimi yaşanır dediği için A şıkkı 11. soruda yanlış oluyor. 12. sorudayız. 12. soruya baktığın zaman iklimi anlatmış. İşte uzun yıllar boyunca geniş bir bölgede süren ortalama hava olayları işte 35-40 yılı kapsar. Bizim ülkemizde de 3 tip iklimden bahsetmiş. Karadeniz, Karasal ve Akdeniz iklimi olmak üzere bunlara rastlandığını söylemiş. Hatta bölgeleri de burada göstermiş. İşte karasal iklimin yaşandığı, baktığınızda Akdeniz ikliminin ve Karadeniz ikliminin yaşandığı yerler. Ülkemizde görülen iklim çeşitleriyle ilgili hangi ifade yanlıştır? Karadeniz iklimi her mevsim yağış alan, yaz ve kış ayları arasında sıcaklık farkının az olduğu bir iklim tipidir. Doğru. Akdeniz iklimi kışları yağışlı, ılık, yazları ise sıcak ve kuraktır. Evet. Doğal bitki örtüsü de bodur ağaçlar ve makidir. Karasal iklim ülkemizin büyük bir kesiminde etkili olan, kışları soğuk ve kar yağışlı, yazları ise kurak geçen iklim türüdür. Doğru. Karadeniz ve Akdeniz ikliminin farklılık göstermesinin sebebi matematiksel konumlarıdır arkadaşlar. Birisi kuzeye yakın, yani kutuplara yakın, biri ekvatora yakın. Ve bununla alakalı da arkadaşlar burada demiş ki denizlere yakın o. Arkadaşlar ikisi de denize yakın. Ve ikisinin denizlerinin de farklılığı diye bir şey yok arkadaşlar. Tuzlu sudan oluşuyor denizler. Bunu biliyoruz. Bu sebepten dolayı 12. soruda D şıkkı yanlış. Zaten çok bariz bir yanlıştı arkadaşlar. 13. soruda yukarıda bir tablo verilmiş. Tablosunda yaptığı hatayı düzeltmek için hangi satırı değiştirmeli demiş. Bakalım. İklim geniş bölgede uzun yıllar. Doğru. Hava olayı dar bir bölgede kısa süreli. Doğru. 2. Günlük hava olaylarını 35-40 yıllık ortalama verileri alıyor iklim. Doğru. Günün belli saatlerinde yapılan tahmini yorumlar. Doğru. 3'e geliyorum. İklim değişkenlik fazla değil, az. Kesinlik bildirir demesi gerekirken hava olayları ve iklimin yeri değişmiş. Neden? Çünkü hava olayları değişkenlikleri fazla tahmini sonuçlardır. İklimse değişkenlik az, kesin sonuçlardır. Yani 3. satırı değiştirmesi lazım. Cevabımız Ceyhan. 14. Buna göre verilen hava olaylarıyla ilgili olarak ifadelerinden hangisi ya da hangileri doğrudur? Burada ne vermiş? İşte yağmuru vermiş, kar demiş, Dolu ve çiğ anlatmış. 1. Verilen bu hava olaylarının oluşumu, gelişimi ve değişimini, nedenlerini inceleyen, bu olayların canlı ve dünya açısından doğuracağı sonuçları araştıran bilim dalı meteorolojidir. Doğru. 1 doğru. 2. Atmosferde farklı hava olaylarının oluşmasında sıcaklık, nem, basınç etkilidir. Doğru. Çünkü önce buharlaşacak. Buharlaştıktan sonra soğuyacak, bulutlar oluşacak, burada bir basınç farkı oluşacak vesaire. 2 doğru. 3. Verilen hava olaylarının tamamı yeryüzünden çok yükseklerde gerçekleşir. Şimdi yağmur evet, kar evet, dolu evet ama çiğ yeryüzünde ya da yeryüzüne yakın bölgelerde gerçekleşir. O yüzden 3. öncülümüz yanlış. 1-2 cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar 14. soru için. 15. sorudayız. 15. soruda aşağıda DNA molekülünün eşlenme durumu gösterilmiştir. Buna göre verilen hangisi yanlıştır? Şimdi bu olay tüm canlı hücrelerde görülür. Arkadaşlar bir kere bir hücrenin bölünmesi öncesinde DNA kendini eşler. Yani bir hücre bölünemeyen bir hücre ise DNA'sı eşlenemez. Peki hangi hücreler bölünmez? Mesela olgun alyuvar hücreleri, sinir hücreleri. Bunlar arkadaşlar ya da sperm ya da yumurta ya da polen hücreleri. Bunlar bölünemezler. Bölünmedikleri için DNA'larını da eşleyemezler arkadaşlar. Bu sebepten dolayı bütün canlı hücrelerde DNA eşlenmesi görülmez. Bölünebilir tüm hücrelerde görülür mü? Evet, ama bölünmeyen canlı hücrelerde arkadaşlar DNA eşlenmesi yoktur. Bu sebepten dolayı 15. sorumuzun cevabı A şıkkı olacak. 16. sorudayız. Yandaki görselde bir DNA molekülünün eşlenmesi gösterilmiştir. Buna göre DNA eşlenmesinde görülen aşağıdaki olaylardan hangisi en son görülür? Bir kere en başından anlatalım. 1. Arkadaşlar zincir fermuar gibi o nükleotitler değil mi? Aralarındaki hidrojen bağları bir kopacak. Önce kopacak. Ardından sitoplazmadaki serbest nükleotitler çekirdekten içeri girecek. Ardından karşılıklı zincirler adenin, timin, guanin, sitozin şeklinde eşlenecek ve bunun sonunda aralarında hidrojen bağları kurularak iki tane yeni zincir oluşacak. Baktığın zaman nükleotitlerin hidrojen bağlarıyla birbirine bağlanıp iki tane yani çift zincir oluşturması artık en son görülen ve birbirinin aynı iki DNA'nın oluşması. Yani 16. sorumuzun cevabı Denizli oluyor arkadaşlar. Bu arada da kısa bir bilgilendirme, eşlenmeyi de anlatmış olduk. 17. soruda arkadaşlar önce aynı kalıtsal özellik bakımından iki farklı fenotipe sahip. Bir kere iki farklı fenotip kelimesini aldım. Neden? İki farklı fenotip olması için bir kere çekinik karakterin küçük a küçük a hemen yazdım şuraya. Neden? İki farklı fenotipte baskın hep kendini gösterir. Şey diyebiliriz. Büyük A büyük A ya da büyük A küçük A olarak baskın kendini gösterebilir ama fenotipte çekinin kendini gösterebilmesi için homozigot çekinik durumda olması lazım. Hemen şuraya küçük a küçük a yazdım. Çaprazlanıyor. Çaprazlama sonucunda tamamı aynı fenotipte. Diyorsunuz ki hocam burası ya büyük A büyük A'dır ya büyük A küçük A'dır. Peki ama iki farklı fenotip dediği için küçük a küçük a olamayacağına göre büyük A büyük A olacak. Yani homozigot baskın ve homozigot çekinik karakter çaprazlanmış. Buna göre Yavru bireylerdeki bu özellik biri baskın, diğeri çekinik, iki alelle kontrol ediliyor. Bir doğru. 2. Anne babanın genotipleri homozigot baskın. Anne baba baktığınız zaman birisi homozigot baskın, diğeri homozigot çekinik demesi lazımdı. Bu yüzden ikinci öncül yanlış. Yavru bireylerin genotipleri heterozigot mudur? Evet. Büyük A büyük A ile küçük a küçük a çaprazlarsanız %100 büyük A küçük a heterozigot melez bireyler dünyaya gelir. Yani 1, 3, 17. sorunun cevabı C şıkkı olacak. 18. soruda ise arkadaşlar burada göçmen kuşların yapmış olduğu yıllarda yaptığı bir göçü anlatıyor. Diyor ki sonbahar aylarında kuzey yarımküreden güney yarımküreye, çünkü biliyorsunuz kuzey yarımkürede sonbahar yaşanıyorken güney yarımkürede ilkbahar ya da güney yarımkürede sonbahar yaşanıyorken kuzey yarımkürede ilkbahar yaşanıyor ve burada göç yollarını anlatıyor. Diyor ki A'dan B'ye gelirken X ayında, yani A'da sonbahar, yani Eylül, Ekim, Kasım bu aylarda X aylarında A'dan B'ye göçüyor. Peki Y'den Mart, Nisan, Mayıs aylarında da B'den A'ya Y aylarında göçüyor. Buna göre kuşların göçe başladıkları X ve Y ayları hangisindeki gibidir? Baktığımızda diyoruz ki hocam X Eylül, Ekim, Kasım'dan biri olmalı. Baktığımızda C ve D şıkları gitti. Gelelim Y'ye. Y de Mart, Nisan, Mayıs'tan biri olmalı arkadaşlar. Tek şıkkımız A 18. soruda kalıyor. Bu göçü yapmasının sebebi de işte yukarıda da belirtmiş üreme ve beslenmeyi rahatlatmak için arkadaşlar. Çünkü ilkbahar ve yaz aylarında en azından beslenme ve barınma sorunu ortadan kalkacak. 18. sorumuzun cevabı Adana'ydı. 19. sorudayız. Diyor ki K, L, M, N şehirleriyle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. K şehrinde Mart ayı ortalama sıcaklığı 15 derecedir. Bir kalsın. L şehri K şehrine göre daha kuzeydedir. Demek ki bunlar aynı yarımkürede ama birisi biraz daha yukarıda. M ve L şehirleri farklı yarımkürelerde bulunuyor. N şehrinde en düşük sıcaklık Aralık ayında. Hemen bunu cebimize koyuyoruz. Aralıkta en düşük sıcaklık yaşanıyorsa kuzey yarımkürede diyeceğiz. Bu yüzden A ve C şıklarını hemen eledim. Devam ediyorum. M şehrinde en kısa gölge boyu Haziran'da. Demek ki M şehri de kuzey yarımkürede. Peki bulduk. Ama M ve L farklı yarımkürede olduğu için L'nin de güney yarımkürede olması lazım. Hala B ve D şıkları arasında gidip geliyoruz arkadaşlar. Geldik. Şu ikisini K'yı, yani K'yı bulduğumuzda doğru cevabı bulacağız. Diyor ki K şehri L şehrine göre, yani L şehri K şehrine göre daha kuzeydedir. Şimdi L neredeydi? Güney yarımkürede. Peki bunlar aynı yarımküredeler arkadaşlar. Ve daha kuzeyde olduğuna göre, yani ekvatora daha yakın bölgede olacak. O yüzden evet L güney yarımkürenin şöyle bir yer çizdiğimiz zaman L güney yarımkürede daha güneyde. K ise buna göre biraz daha kuzeyde ama hala güney yarımkürenin içerisinde bulunuyor arkadaşlar. 19. sorumuzun cevabı D şıkkı oluyor. 20. sorudayız. Bir DNA modeli sorusu. Şimdi renkli ataşlarımızı vermiş. 4 tane, 4 çeşit verdiği için ben hemen şuna baktığım anda burada azotlu organik bazları anlattığını biliyorum. Beşgen düğme vermiş arkadaşlar ve raptiye vermiş.
Ahmet aşağıdakilerden hangisini yaparsa doğru bir DNA modeli hazırlamış olur. Şimdi C şıkkına baktığımızda DNA'nın karşılıklı zincirlerini oluştururken kırmızı yeşil olabilir. Sarıyla da arkadaşlar mavi, yani sarı ataşla da mavi ataşı bakıyorum. Mavilerle sarıları, kırmızılarla yeşilleri karşılıklı getirebilir. Birine der ki atıyorum adenin, timin, guanin, sitozin diyebilir ve doğru bir eşleşme yapar. Peki diğerlerini fosfatı temsil eden beşgen düğmeyi, deoksiriboz şekerini temsil eden raptiyeyi kullanmalıdır. Arkadaşlar şimdi DNA modeli hazırlamak istiyor. Fosfatı temsil etmesini istiyorsa beşgen düğmeyi değil. Burada beşgen düğme yerine şekeri, fosfat yerine de arkadaşlar hep şöyle gösteriyoruz değil mi? Yuvarlak bir tane beşgen çiziyoruz. Ardından bir tane azotlu organik baz çiziyoruz. O yüzden A gitti. İki farklı renkli ataş ve bir adet beşgen düğme. Şimdi bunun fosfatı nerede? Beşgen düğmeyi kullandı şeker. Bir tane fosfat kullanacak, iki tane değil. O yüzden bu da gitti. D şıkkına bakalım. Bir nükleotit oluştururken sırasıyla beşgen düğme, renkli ateş, raptiye değil. Tam da şöyle olmak zorunda. Baştan sona şöyle. Önce fosfat, şeker, azotlu organik baz, fosfat, şeker, azotlu organik baz şeklinde yapması gerekiyor. D de gitti. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.